Bilal Bey bir kişi aldatıldığını nasıl anlayabilir? Bir kişi aldatıldığını eşinin normal hal ve hareketlerinin olağan dışına çıktığını da anlayabilir. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Bir beyefendi veya hanımefendi fark etmiyor burada. Evde her zaman çok sakinse çok hırçınlaşması, çok hırçınsa çok sakinleşmesi, elinin çok açıkken birden cimrileşmesi, pintileşmesi, çok pintiyken, cimriyken elinin birden açılması, İkinci bir cep telefonu hatta alması, ikinci bir cep telefonu alması, evde e, devamlı tartışma ortamı hazırlaması, eşine karşı son dönemlerde saygısını yitirerek ağız alınmayacak kelimeler sarf etmesi, bununla ilgili e, eşinin e, işte kendi güzelliğine çok önem vermesi, yine alışverişler yapması, vücudunun çeşitli bölgelerini beğenmemesi, bu konuyla ilgili spor salonlarına kayıt yaptırması, Saç modelinde değişiklik yapması, saçını boyatması, yani çok farklı e, konularla ilgili biz e, eşimizin e, aldattığını anlayabiliriz. Bununla ilgili geniş ve detaylı bilgiyi bizim e, internet sitemizde bulabilirsiniz.